Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle video çekeceğim. İşte bugün rolümü tanıtacağım. Özür dilerim, elim biraz slime'lı. Slime oynamıştım daha demin. Tanıtayım. Bu. Siyah. Açıl. Bu. Benim lolüm bu. Başka lolüm yok. Ayakkabıları kayıp benimkinin. Tacını takalım. Biberonu galiba böyle. Aynen böyle. Adı Şekermiş bunun. Haritasını birazdan tanıtırım. Şurada dursun o. Kıyafetlerini bulalım. Kıyafetleri de burada. İlk önce eteğini giydirsek daha iyi olur. Şimdi üstünü giydirelim. Giydiremedim. Gıcık alıyorum ben bu lolün üstüne. Zor giydiriliyor. Bu arada Gül abla izliyor olabilir. Çünkü o lollere bayılır. Daha demin masanın kenarı gözüktü. Pardon. Allah. Allah. Yapamıyorum. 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 Annem de yanımda. İstiyorsa merhaba diyesin.
Merhaba.
Dedi. Kendisini göstermemi istemiyor. O yüzden göstermeyeceğim. Zaten kendisi çekiyor. Bu arada Gül abla genelde çıkmamıştır. Pardon, pembe ekran oldu. Şöyle. Ayakkabıları kayıp bu arada. Beyaz üstünde sarı bir noktacık var. İşte ayakkabıları kayıp bildiğini söylediğim gibi. Evet, hemen listeyle geçelim. Bu. Bakın ayakkabıları öyle. Bu benimki. Benim dün edindiğim bir arkadaşıma da bu çıkmış. Kuzenime de bir şey çıkmış ama onunki kapsül bebek olduğu için onda bu yok. Bunlardan. Ben şunu çok istiyorum. Şunu çok istiyorum. Şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Bir de şunu istiyorum. Şunu hiç istemiyorum. Şunu da, şunu da, şunu da.
Ha, neonu istiyorum, yanlışlıkla demişim. Şunu istiyorum aslında. Neyse, bunu kapatalım. Benimki bu arada ağlamıyor. Altına kafasını çıkarttığında işiyor. Ay, kaba söyledim kişi. Böyle işte. Bye bye.